Şu an Keşan Vadisi'nde bulunuyoruz. Hemen gördüğümüz tepenin arkası Keşan. Kaçakçıların yüklerini aldığı nokta. Oradan yüklerini alıyorlar e, tüccarlardan. E, katırlara bindirip buradan Türkiye'ye doğru yola çıkıyorlar. İşte e, yirmi sekiz Aralık iki bin on iki e, gecesinin akşamı yine bu şekilde kaçakçılar yüklerini almış geri dönüyorlardı. Tam buraya geldiklerinde, bu noktaya geldiklerinde burası da Keşan Vadisi'nin giriş kısmını, bölümünü, giriş kısmını oluşturuyor. Ee, buraya geldiklerinde e, tüm savaş uçakları ilk grubu burada yakalıyor, burada bombalıyor. Burada e, etkili bir bombalama yapılıyor. E, bombalamadan sonra e, kaçakçıların bir grubu burada yaşamını yitiriyor, ölüyor. E, katırlarıyla birlikte görüyorsunuz katırlardan arta kalan e, semerleri, kemik parçaları burada. E, dolayısıyla e, kaçakçıların e, yaklaşık kırk elli dakika sonra kaçakçıların e, ileriye doğru gitmesiyle birlikte ikinci bombalama yukarı kesimde oluyor. Üçüncü bombalama yine sınır kesiminde oluyor. Yani sınırın sıfır noktasında bombalanıyor. Dolayısıyla üç kez kaçakçılar e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne e, ait F on altı savaş uçakları tarafından e, bombalanıyor. E, e, bombalamadan sonra e, zaten katırların büyük bölümü e, bu bölgede bırakılmış. E, yükleri, semerleri de bu bölgede bırakılmış durumda, götürülmemiş e, köylüler tarafından. Ve kendilerine sorduğumuzda yapacak başka işimiz olmadığı için mecburen bunu yapmak zorundayız. Ölüm pahasına bile olsa diyorlar.